Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Yorgunum biraz ama iyiyim. Çok hızlı girdim sezona.
Evet. Bir değerlendirsek peki yaz sezonu nasıl geçti sizin için? Önce oradan konuşalım.
Ben bu sene yazdan hiçbir şey anlamadım. Tekrarlanması talebindeyim. Özellikle ülkenin her yerinde yaşanan yangınlarla gerçekten çok zor bir yazdı.
Evet.
Yakinen de yaşadık, alevleri de hissettik. Ama ülkenin her yeri alev alev yandı. Hayvanların evleri yandı. Onu bırakıp insanların evlerine, şehirlere, köylere kadar geldi.
Evet.
Dolayısıyla bence zor bir yazdı. Çok bir şey anlamadığımı söyleyebilirim. Çok da yorgundum aslında.
Hı hı.
Böyle hani çok beklersin, hayal edersin ve olmaz ya. Biraz öyle oldu. Hani böyle hiçbir şey yapmayacağım, ayağımı tutacağım, hiçbir şey umurumda olmayacak dediğim bir yazdı. Hiç öyle olmadı. Nefes almadan geri geldim, çalışmaya başladım.
Peki çalışmalardan birazcık bahsedelim. Ne gibi sürprizler bekliyor bizi bu sezonda?
Sürpriz değil aslında. Geçen sezonun sonunda başlamıştık. Mayıs ayında başladığım bir programım var, Yeni Bir Ben diye.
Hı hı.
Çok özel hocaları, doktorları ağırladığımız, her konuda bilgi vermeye çalıştığımız bir program. Çok severek yaptığım, çok kendim gibi olduğum bir program. Tekrar onun çekimleri başladı. Hafta içi her gün yayındayız çünkü akşamüstleri bu sefer haber öncesine geldik. Nefes almadan çalışıyorum.
Süper. Geçtiğimiz günde doğum gününüzdü. Doğum gününüz kutlu olsun diyelim biz de buradan tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yağmur Bey de güzel bir paylaşım yaptı, romantik bir paylaşım.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Çok da şeker, tam 12'de koydu paylaşım. O yüzden benim için çok etkileyiciydi. Beni her zaman el üstünde tutan, gerçekten gözümün içine bakan, hatta baş tacı yapan bir adamla evliyim. Galiba en büyük şanslarımdan biri bu hayatta.
Romantik midir peki Yağmur Bey?
Çok romantik değildir ama ben de değilimdir.
Ya da özel günleri unutmaz herhalde.
Ben de çok romantik bir kadın değilim. Yok, özel günleri asla unutmaz. Sebepsiz yere de çok tatlı kutlamalar yapar ama. Yani Yağmur'un bana mesela koca bir buket çiçek alıp gelmesi veya küçük bir buket, hiç önemli değil. Bir çiçek alıp gelmesi için özel bir gün olması gerekmez. Ya da bana bir sürpriz hediye, çok istediğim bir şey alması için özel bir gün olması gerekmez. Tam tersi, özel olmayan günlerde daha çok şaşırtır.
Yerinde dozunda kıskançlıkları var mıdır soralım o zaman. Biz birazcık aslında köpürttük son dönemde yaşanan.
Ya biz kıskanç bir aile değiliz. Mesela ben de kadın erkek ilişkisi anlamında hayatımın hiçbir döneminde kıskanç bir kadın olmadım. Kocam da değil. Biz şöyle kıskanırız. Mesela çok sevdiğim bir arkadaşımı başka birini çok severse kıskanırım.
Öyle bir kıskanç.
Ama zaten kocamın en çok beni sevdiğini, kadın olarak en çok beni sevdiğini, o da en çok benim onu sevdiğimi biliyor. Dolayısıyla kıskançlık yapmamız gerektirecek hiçbir şey yok.
En son yapılan, evet.
Siz de ne zaman çıkıp röportaj yapsak her zaman bir linç girişimi oluyor ya size karşı sosyal medyada. En son yine bir yoga paylaşımınız çok konuşuldu.
Herkesin söyleyecek bir lafı var. Olabilir.
Yağmur Bey'e de sorduk zaten, o da gayet iyi bir cevap verdi.
Eşimin arkasındayım dedi. Her zaman da arkasında olacağım dedi.
Ya zaten biz bu arada o akışı yaparken Yağmur köşede uyuyordu. Çünkü o sabah çok erken balığa çıkmıştı.
Evet, evet.
Sonra arkadaşlarım beni aradı böyle böyle yani biz öğleden sonra birazcık hareket yapacağız, sen de gelir misin, sonra da mangal yakarız diye. Ben de Yağmur'a dedim ki böyle bir teklif var, gidelim mi? Çok cazip ama tek bir şartla, siz de orada takılırken ben birazcık uyurum çünkü hiç uyumadım. Gece dışarıdaydık. 2 saatlik uykumda balığa gitti, saatlerce balık tutmaya çalıştılar.
Hı hı.
Ondan sonra ben dedi birazcık uyuklarım, sonra mangala katılırım. Olur mu? Olur. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Biz galiba aynı açıdan bakmıyoruz bazı konulara. Akro yoga yapması çok keyifli, bedeninize gerçekten çok hakim olmanız gereken bir şey. Neden paylaştım diye sorarsanız da ben kendimce bir şey başardım. Çok beğendiğim, çok yapmaya çalıştığım ve sonunda başardığım bir şey benim için bir başarıydı. Dolayısıyla da paylaştım bunu. Bakın ben böyle bir şey yapabildim diye ve bu arada çok güzel yorumlar da var altında.
Evet.
Sizden aldığım feyzle ben de spora başladım. Ne kadar güzel, hani yaşınız ilerlemesine rağmen vazgeçmiyorsunuz, çalışmaya devam ediyorsunuz, kendinize bakmaya devam ediyorsunuz diyen de var. Ben galiba hayata hep pozitif tarafından bakan biri oldum.
Hı hı.
Başka türlü bu işte bu kadar sene sürdüremezdim galiba.
Evet.
Ben pozitif tarafından bakıp güzel yanından alıp, tabii ki eleştiriler olabilir. Herkesin kendi diyeceğidir. Hakaret ve terbiyesizlik olmadığı, hadsizlik olmadığı sürece.
Kesinlikle öyle. Ama bir grup var sanki. Sizin her paylaşımınızda bir negatiflik yükleniyor. Her paylaşımınızda
Bir grup var böyle besleniyor. Maalesef gün geçtikçe zannediyorum bu sosyal medyanın getirisi.
o. Evet.
Çünkü aslında sosyal medyaya karşılık gerçekler diye hep yapılan şeyler var ya. Şimdi mesela biz aslında burada çok güzel bir ortamdayız. Ve ben sizinle sohbet ederken mış gibi yapmıyorum.
Evet.
Gerçekten sizinle sohbet ediyorum. Çok güzel bir ortamdayım. Keyfim yerinde. Az sonra eminim ki bir sürü tanıdığım insan göreceğim. Siz zaten senelerdir omuz omuza yürüdüğümüz arkadaşlarımızsınız. Dolayısıyla ben şu anın tadını çıkarmayı seviyorum ve çıkarıyorum. Ama bir grup var ki bunu farklı algılıyor. Hadi orada diyor, öyle gitti bilmem ne diyor. Çünkü bununla besleniyor. Çünkü aslında evde koltukta oturuyor, çekirdek çitliyor, çay içiyor. Öyle olunca da can sıkıcı bir şey. Ben de işim olmadığında millete sarıyorum bu arada.
Hı hı.
Çalışmadığım evde çok oturursam eğer, ben çok boş kalmıyorum.
Hı hı.
Hemen bir şeylere suya sarıyorum. Odanı topladın mı? Yağmura sarıyorum. Çalışma masan çok dağınık. Şu dosyaları toplasana. Sana ne ya? Benim masam ya. Dağınık görünüyor. Sen topla. Mert'im diyor sen burada çok mu boş kaldın? Çık biraz arkadaşlarınla gez diyor. Hemen beni dışarı atıyorlar. Boş kalınca insan saracak bir şey arar.
Onlar da beni buluyorlar.
Kesinlikle öyle.
Hoş gelirler, ne yapalım?
Özellikle de fake hesaplarından zaten çoğu paylaşım yapıyor. Hani sizin de stalk yapmak için bir fake hesabınız var mıdır ya da bir private hesabınız var mıdır sizin?
Ben kesin öyle şeyler beceremem. Hiç hayatta beceremem. Kesin onu oradan yapacağım diye buradan bir şey yapıveririm. Öyle fake'lerle, yalanlarla, dolanlar hayatımın hiçbir döneminde olabilen biri olmadım ben. Benim bir tane kendi hesabım var. Bir tane zamanında açmışım.
Hı hı.
Sonra onu unutmuşum. Bir de bayağı paylaşım da yapmışım. Sonra unutmuşum. O yüzden bir hesap daha var ama o pasif duruyor. Onun dışında iki tane de köpeklerimin hesabı var benim yönetebildiğim. O da hani ben birazcık sosyal medyayı arşiv olarak kullanmaktan keyif alıyorum. Böyle mutlu olduğum anları ya da benim için özel olan birkaç kareyi, özelden kastım mahrem anlamında değil, ama birkaç kareyi oraya koymayı ve yarın öbür gün bir şey olduğunda da açıp bakmayı seviyorum.
Hı hı.
O yüzden iki köpeğimizin de böyle sayfaları var ama kediler de orada. Dolayısıyla başka da hesabım yok. Hiç öyle şeylere giremem. Ben kesin patlarım.
Şeyi de sormak istiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Ece Seçkin'in başından çok kötü bir olay geçti. Bir sapığının kendisinin evine geldi, evinin önüne geldi, görüntüler yayınlandı.
4 senedir takip etti.
Sizin de Bebek'te yaşamış olduğunuz bir...
Öyle mi? Vallahi hakim değilim. Ben günlerdir çalışıyorum. Hiçbir şeyin farkında değilim.
Sizin de Bebek'te başınıza gelmişti orada oturduğunuzdaki evde hatırladığınız kadarıyla. Yine böyle bir olayın aslında benzeriyle karşı karşıya gelmiştiniz. Yorumlarınızı alabilir miyiz konuyla ilgili olarak?
Çok üzücü. Kimsenin başına gelmesin. Üstüne üstlük de bu ülkede kadın cinayetleri bu kadar çok yaşanırken bırakın hayranı vesaireyi eşler tarafından yaşananları, şiddeti vesaireyi gördükten sonra elbette ki çok üzücü. Zannediyorum bunu çözmenin en mantıklı yolu da hukuki yaptırımlar. Uzaklaştırma kararları ya da verilecek cezalar. Çünkü belki o zaman biraz ürkütücü olur. İnsanlar ceza ile eğitilmemeli. Asla bundan taraf değilim ama olmuyorsa yapacak da bir şey yok. Biraz daha önlem almak lazım. Çok üzgünüm, çok geçmiş olsun.
Evlere taşıdılar. Siz de evinizi taşımıştınız o dönem bildiğimiz kadarıyla.
Ben biraz sizin yüzünüzden de taşıdım <laughs> arkadaşlar. Çünkü böyle binayı çekip çekip daire içine alıp bir de ok koyup burası Pınar'ın evi yazdığınız için gece 12'de 1'de kapı çalıp <laughs> şahsınıza söylemiyorum ama çok fazla gazetede
Genellemeyelim bu arada, yasal değil yapılan hareket. Yani biz yapmadık. Aynen. Aynen öyle.
Evet.
vesairede çıktı o zaman.
Hı hı.
O zaman yazılı basın çok vardı. Şimdiki gibi değildi.
Dava açsanız kazanırdınız bu arada yasal değil.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ona dava aç, buna dava aç. Dediğim gibi ben insanları cezalandırarak eğitme taraftarı değilim.
Hangi biriyle uğraşacak?
Zaten aslında aklı olan insanlar bunun yapılmasının güvenli bir şey olmadığını akıl edebilmeli ve yapmamalı diye düşünüyorum. Ama işte bazen gazete satışı daha önemli oluyor. Para kıymetli çünkü.
2000'lerin başı bildiğimiz kadarıyla da ortalarıydı.
Yani biz 2009'da kızımız doğduktan sonra taşındık o evden.
Ha.
Evet.
Ama ben hani gece 1'de 2'de kapımın çaldığını ve sizi görmeye geldik diye insanların evime gelmeye çalıştığını, Kızım bir haftalıkken evimin ortasında iki tane kadın bulduğumu falan hatırlıyorum. Dolayısıyla yaşayamadık. Olmadı.
Geçtiğimiz günlerde Yağmur Bey'e sorduk ama evi, Bebek'teki evi gayet böyle güzel anlattı. Anıları canlandı, duygusallaştı.
Çok güzel anılarımız var. Biz çok güzel günler geçirdik.
Pınar'la bizi ilk bu evde yakaladınız falan eve girerken dedi. <laughs>
Evet, biz ilk beraber olduğumuzda o evde yaşıyorduk. Kızımız o evde dünyaya geldi. Bizim için çok kıymetli anıları olan bir ev. Ama maalesef o kadar sokak ortasında olunca, yani bir de şöyle bir şey oluyor, çok komikti. Mesela o zaman bir golden'ımız vardı. Yağmur mesela köpeği alıyor. Akşam tuvalete çıkıyorlar yani. Karşıda da park var ya.
Evet.
Çıkıyorlar. Sizi gecelerde yalnız bulduk. <laughs> En son ben Yağmur'un bir röportajda köpeği tek başıma işetebiliyorum dediğini hatırlıyorum. Veya mesela ben işte sabah çekime gidiyorum. Şimdi de çok erken gidiyorum çekime. 6.30'da evden çıkıyorum sete gitmek için. Öğlen de işim bitiyor. Ama tabii ben saat 1.30-2 gibi eve geldiğimde böyle bayağı makyajlı, saçlar yapılı falan geliyorum. Çünkü çekimden geliyorum. Eve gelip onları temizleyip sonra bir yere gideceksem daha makul bir kıyafet giyip makyajsız sokağa çıkıyorum. Şimdi onu Bebek'teki evde yaptığımda Pınar Hanım,
Gece neredeydiniz, nereye çıktınız? Sorular ona göre gelmeye başladı.
Doğru.
yani setten geldim, arkadaşıma kahve içmeye gidiyorum gibi bir süreçti. Yorucuydu, zordu. Bir de biz kızımız biraz daha bahçeli bir ortamda yaşasın, büyüsün istedik. Çünkü ben onu hiç yardımcıyla, ablayla vesaireyle hiç parka yollamadım.
Hı hı.
Bu konuda çok hassasiyetim vardı. Annesi, babası ya da aileden biriyle gitmesi konusunda ciddi bir kuralım vardı. Dolayısıyla bahçeli bir evde çocuğumuzu büyütmek cazipti. Evimizden gittik ama hala benim çok sevdiğim, çok özel bulduğum, İstanbul'da bir tane daha eşi olmayan bir evdir orası. Hem deniz manzarası hem konumu açısından.
Evet.
Dolayısıyla her zaman kalbimizde ayrı yeri var evimizin.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir cevap. Çok teşekkürler.
Ağzınıza
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Uzun zaman olmuş sizi görmeyeli. Özlemişim hepinizi.
Evet, nerelerdesiniz, neler yapıyorsunuz?
İnziva. <laughs> Bu laf çok popüler oldu bu arada. Aslında bir yerde değilim. Her yaz Kuzey Ege'deyim. Orada küçük bir evimiz var. Orada yazın başında kapanıyorum oraya. Yazın sonuna kadar bir daha da çıkmıyorum.
Yani yaz tatilinde sakin seviyorsunuz.
Evet, ben sakinlik seviyorum.
Kitap okumak falan.
Bol kitap, sadece ailem, birkaç dostum. Çünkü zaten 10 ay boyunca çok yoğun çalışıyoruz. Çok yoruluyoruz. Böyle bir sakin, sessiz kalmak iyi oluyor. Hem bütün bir seneyi gözden geçirmiş oluyorum, hem de yeni seneye daha böyle moralli ve iyi başlamış oluyorum.
Çok güzel gözüküyorsunuz. Bugün de takılar falan oldukça yoğun hatta.
Teşekkür ederim. Ben takıcıyım biliyorsun.
Evet, doğru doğru.
<laughs> Ben takısız çıkmam.
Değil mi?
<laughs>
Neler yapıyorsunuz peki? Hayat nasıl gidiyor? İşle ilgili neler var?
Şükür her şey çok yolunda. Ondan yani bunu söyleyeyim her şeyden önce. Şahsi hayatımda her şey çok yolunda. NTV'de 4. yılımıza başladık. Yoğun bir şekilde çekimlere başladık. Yayınımız başladı ekranlarda. Taş Kağıt Makas Atölyesi'nde birkaç tane okulla işbirliği yaptık. Duygu atölyelerine başladık. Hafta sonları onların okullarında, anlaşma yaptığımız okullarda öğrencilerle duygular çalışıyoruz uzman kadromuzla. Meli Melek Ajanda'da çok güzel gelişmelerimiz var. Bu sene şahane ürünlerle Meli Melek severlerin karşısına çıkacağız. Çünkü bu sene Meli Melek'te 10. yılım benim. Evet, 10 yıl oldu. O yüzden çok güzel defterler, ajandalar yaptık ve çok güzel sürprizlerimiz var. Ebeveynler için çok güzel uzmanlarla işbirliği yapıp çok güzel bir kitap seti hazırladım. 5 tane kitap Ekim'de çıkacak. Onun dışında bu sene psikoloji yüksek lisansa başlıyorum. Onun için çok heyecanlıyım. Çünkü çocuk gelişimini bitiriyorum bu sene artık. Bu benim en büyük hayallerimden biriydi. Ve bir dizi projesinde de yer alacağım gibi gözüküyor. Şimdilik çok tüyo vermeyeyim ama.
En azından dijitalde mi, televizyonda mı olacak onu öğrenebilirim.
Ana akımda olacak diyebilirim. Şimdi böyle görüşüyoruz. Böyle evet ya olabilirim burada dediğim bir iş.
Yeni bir proje mi peki yoksa devam eden bir projeye mi dahil olacaksın?
Yok, söylemem artık, bu yok. Bu kadar.
Söylemezdik kimse.
Uyarılar geliyor oradan zaten.
<laughs> Bu kadar diyor ki tamam yeter diyor. Yarılar geliyor bana, daha belli değil yani ama güzel görüşmeler devam ediyor. Olduğu zaman duyarsınız zaten.
Biz de merakla
Hayırlısı olsun.
Teşekkürler.
bekliyoruz. Benim sorum yok Tolgacığım. Var mı sorun?
Peki çok teşekkür
Peki, teşekkür ediyorum.
Aynen.
ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin.
İyi günler dilerim.
Aynı anda aşağı inemezsiniz.